Evet, geldiler. Nihayet geldiler. O kadar geldiler ki bir şeyler yazayım derken baktım yok. <laughs> Yazamayacağım. Öyle bir gücüm kalmadı. Şu anda bunları söylemem gerekiyor. Belki söylerken de daha güzel toparlarım kafamı. Umarım siz de dinlersiniz. Umarım izlersiniz. Bir haber gördüm Urfa'dan. Zaten haberi dün görmüştüm biraz. İnsanın diline bile varmayan bir dehşet orada gerçekleşiyor sokak köpeklerine karşı. Sonunda başarıldı. Birkaç yıldır süren, ara ara iktidara yakın olan bir takım medya böyle çaktırmadan, bazen de gayet <laughs> çaktırarak sokaklarda köpekler, işte bakın şuna saldırdılar, o çocuğa saldırdılar, işte insanlar altına yazıyor, biz şu mahallede yaşıyoruz, işte bir şey yapmalılar. Yavaş yavaş korku öyle yükseltildi ki artık yorumlar şuna varmıştı: bunların hepsini toplayın, hepsini öldürün gibi bir yerlere geldi. Ve Urfa'da köpekler şu an toplanılıyor, şu an korkunç şekillerde katlediliyor. Ama benim konum şu anda aslında köpekler değil. Benim derdim insanlar. Beni biraz takip eden varsa sosyal medyada anlamıştır ya da arkadaşlarım zaten biliyorlar. İnsanlarla <laughs> bir derdim var. Yani şu değil, ya niye yapıyorsunuz öyle şeyler? Yok, öyle bir derdim yok. Çok daha güzellerine layıkken niye buralara kadar düşüyor insan diye bir soru ve sürekli şurasından burasından çekiştirmeye çalıştığım bir durum kafamın içinde. Fiziki olarak bir şey olduğu yok haliyle. Peki Urfa'da başarılan şey ne? İnsanların en manipülasyona açık olan veya içinde göstermeye Bir türlü cesaret edemediği, başka insanlara yaparsa suç sayılacak şiddet barındıran kişilerin önüne bir açık alan sunuldu. Bakın bu köpekler korkunç. İstediğinizi yapabilirsiniz çünkü onlar insanları öldürüyorlar. Yemin ederim o insanlara gidip sorarsanız aslında o kadar da sokak köpekleri başkasına saldırsın gibi dertleri yok. Bir kısmının eminim, yani kimsenin günahına girmeyeyim gibi bir şey söyleyeyim ama <laughs> girdim bile. Evet, ne diyorduk? Dertleri, onların sorunları aslında köpekler değil. Karısına yapamadığını, çocuğuna yapamadığını, sokakta kızdığı, ona ters bakan kişiye yapamadığını şu an köpeğe gayet rahat yapabiliyor. Rahatladı. Ama olay o da değil. Varacağım yer biraz başka bir yer. Şöyle bir yer. Bu şekilde iktidar toplumun içinde aslında o da ifade edemediği ayak takımı gördüğü bir kitleyi kendine borçlu kıldı. Neden? Çünkü suç işliyorlar. Suç işlediklerini kendileri de biliyorlar. Yapmamaları gerektiğini kendileri de biliyorlar. Ama yapıyorlar ve cezalandırılmayacaklar. Hatırlayın, kaç kişi bu son yıllar içinde hayvanlara verdiği zulüm nedeniyle hiç ceza almadı ve davalar, işte protestolar vesaire elini kolunu sallayarak yürüdü gitti. Kaç kişi çocuklara tecavüzden, karısına, işte karısını <laughs> öldürmekten, darp etmekten vesaire ceza almadı. Ve bunların tamamı şu anda iktidara borçlu. Gönül borçları var. Ayrıca bunu bir kenara koyalım. Bir şey daha oldu. Bu köpeklerle başarılan şey şu oldu. Normalde çıkılmayacak kadar dehşet bir vahşet noktasına o kişi çıktı.
Daha önce belki böcekten gayrı, fareden gayrı kimseyi öldürmemişti. Bugün bir köpeğin boğazını kesmiş bir kişidir o. Bu, ben psikolog değilim. Olanlar anlatsın. Bunu yapmış olmak, bu eşiği geçmek o kişiyi nereye götürüyor? Nasıl bir ruh haline götürüyor? Çünkü artık bir eşik geçildi. Dönelim şimdi biraz şey açalım, perspektifimizi açalım. Biraz bakışımızı dünyaya çevirelim. Bir bakalım nerede bunun gibi neler oluyor. Zaten konumuzu biliyorsunuz. Şu an Filistin'de bunun çok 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 daha kötüsü oluyor. Yine bir yönetim var. Silah verip insanların önüne sürdüğü bir ayak takımı var. İstediğinizi yapabilirsiniz gibi bir mesaj vermiş onlara. Bunlar zaten insan değiller, hayvanlar. Ve o gençler hepsi bu eşiği rahatlıkla geçiyorlar. Hepsi psikolojik olarak şu anda ağır hasarlı kişiler. Ve şu anda onlara bu izni veren kişilere de borçlular. Biraz daha geniş baktığımızda Amerika gibi yerleri görebiliyoruz. Bir şekilde yılda ne kadar çok kişi insanların kolaylıkla satın alabildiği silahlar tarafından öldürülüyor. Sürekli oluyor. Okulu basan, işte alışveriş merkezini, sinemayı. Aa işte çok üzüldük, çok üzüldük. O zaman biraz engel koyun silah alışverişlerine. Yok, yapamayız. Bizim şeyimize aykırı. Anayasamızda işte Amerika böyle bir ülke değil vesaire. Hayır, mesele o değil ki. İstedikleri şey insanların elinde silah olması. Her an o eşiği geçebileceği hissiyle yaşamak. Bunu ona sunuyor.
Bir yanlış yaparsa da hele polisse onu kolaylıkla beraat ettiriyor veya küçük cezalar vesaire. O kişiyi kendine borçlu kılıyor. Ama daha çok Amerika üzerinden bakarsak herkes her an vahşetin kendi içindeki başka şekilde gösteremediği şiddetin bir şeklini o silahlarla yapabilecek durumda. Orada onlar tutuluyor. O kafada. Ve yaptıklarında da herkes ne yapılabildiğini görmüş oluyor. Elindeki silah neye kadir onu da görmüş oluyor. Biraz daha içerse, biraz daha karısıyla kavga ederse ya da işte okulda biraz daha taciz edilirse, patronu ona işte kötü şeyler söylerse ne olabileceğini görüyor. Evde o silah duruyor dolapta. Buna kadir. O kişi o bilinçle, kafasındaki o tohum ile, o düşünce tohumuyla sürekli yaşıyor. Devlet bunu ona sunuyor. Tüm bunlar hepsi yönetim biçimleri, insanları yönetmenin biçimleri. Halkın bir kısmını kendi tarafında tutmak veya kendine borçlu tutmak. Bunu çok yıllar önce rahmetli Oğuz Atay'dan okumuştum. Osmanlı ile ilgili söylediği bir şeydi. İşte Osmanlı'nın yaptığı şeylerden biri bu diyor bir yazısında veya bir röportajında. Halkın içinden birilerini sürekli kendine borçlu tutuyor. Ki onu halen aslında devlet geleneği devam ettiriyor. Nedir? İşte vergi borçları. Aa, bakın benim de vergi borcum vardı. Uzun bir süre fazla bana bir şey yapmadılar. Yani tamam, onun vicdan azabı çok kötüydü ama bu vergi borcuyla ben bir süre yaşadım ta ki ödeyene kadar. Hiç ödemeyenler var. Hele büyük vergi borçlarını ödemeyenler var. Ve bunu bütün dünya devletleri yapıyor. Diyor ki bak, Sen bana borçlusun. Gün gelecek senden bir şey isteyeceğim, sen yapacaksın. Çünkü bana borçlusun. Bu borçluluk halini de yanında yaşatmak. Yani burada Urfa'da olan üzerinden anlatmaya çalıştığım şey bu. İkili bir oyun oynanıyor. Oyunun bir kısmı şiddet üzerinden insanların psikolojisine bir oyun ve diğeri de ne yaparlarsa yapsınlar affedilecekleri kafasıyla devlete daima kendini borçlu hissetmek. Dünyamızı şu anda ne yazık ki her yerde bu kafa yönetiyor. Gittikçe sağa gidince ne yazık ki dünya şu anda gittikçe de sağa gidiyor. Bu iki düşünce daha da rahat uygulanıyor. Bunun üzerine neredeyse kurulu sağ partilerin görüşleri. Bırakın insanlar yapsınlar ya, ne olacak? Çok uyanık olmamız lazım, çok dikkatli olmamız lazım. Biliyorum muhtemelen beni dinleyecek olan birçok kişi bunları kendi de düşünmüştür. Ya da yani en azından <laughs> uyanık olmamız gerektiği konusunda bana katılıyordur. Dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim, izlediğiniz için. Böyle bir hazırlanamadım da yani neredeyse <laughs> oturduğum halimle <laughs> üstüm değişip bunu kaydettim çünkü aciliyet hissediyorum. Eğer sokak köpeklerinin vahşet saçtığı konusunda bir fikriniz var ise, bu yönde bir fikriniz var ise olabilir. Ben böceklerden korkuyorum. Düşünemiyorum. Eğer sokaklar ilaçlanmasaydı, hele bu Çanakkale'de çünkü her yer böcek ve hayatımda gördüğüm en siyah, en <laughs> büyük hamam böcekleri burada. Sürekli evimden işte bir iki tanesi canlı, kalanı ben ilaçladığım için ölü çıktı.
Varsayalım ki bunlar biraz daha büyük olsalardı muhtemelen sürekli korku içinde yaşardım. Fobi böyle bir şey. Evet, fobim var. Fobisi olanları anlıyorum. Ama olmayanlarınız lütfen biraz sakin olalım. Ne oluyoru başka bir gözle görmeye çalışalım. Suyumuz, havamız, denizimiz, ormanımız, toprağımız, hiçbirine saygısı olmayan yönetimler. Sadece burası değil. Şimdi bir haber vardı. Kia Romanya'da Romanya'nın çok kıymetli ormanlarından bir kesimini kesip gidiyormuş, dümdüz ediyormuş. Kia. Canım tatlı işte. İskandinav. Çok şekerler. Evimde bir sürü var. Hiç acımaz. O ahşap parçaları için ormanı dümdüz etme. Yani hiç bunlara acımayanlar bir anda bir konuyu bulup onun üzerinden "Aa, bakın biz sizi düşünüyoruz" diyorlarsa orada mutlaka bir bit yeniği vardır. Hiç yemeyin. Çünkü bizi asla düşünmüyorlar, bizi sevmiyorlar. Dünyanın sahibi onlar.